Oh. Abi o nasıl bir motor ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Kawasaki H iki arkadaşlar. Vay yavrum vay. Yolu kapattık yalnız. <laughs> Arkadaşlar abi zar zor durdurdum. Kendisinin video çekmesine izin verdi. Şu an gördüğünüz gibi orijinal Kawasaki Ninja H iki. Bunu Kırıkkale gibi bir yerde görmek beni gerçekten çok mutlu etti ve şaşırttı açıkçası. Şöyle amblemine falan bakarsanız inanmayanlar için. Birazdan bunun böyle kısa bir izin aldık. İncelemesini çekmemize izin verecek abi. İnşallah güzel bir video çıkartırız ortaya. Şöyle şunun güzelliğine bak ya. Her şeyi özel. Boyası bile özel. Yani sesi insanı böyle mutlu ediyor yani. Sana güzel bir mutluluk veriyor arkadaşlar. Şimdi de video hazırlıklarına başlayalım biz o zaman. Hoşça kalın diyoruz. <laughs> Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok süper bir video ile karşınıza geliyorum. Bugün Zafer abiyi yolda gördüm. Ee, motoruyla yanından geçti. Kırıkkale'de olduğuna inanamadım. Kawasaki Ninja H iki bilenler bilir. Sırf bunu gördüm. Arkasına ışıklar da yakaladım ve rica ettim. O da bizi kırmadı sağ olsun. Ee, motorunu incelememize imkan verdiği için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu arada Zafer abinin Instagram hesabı da e, alt aşağıya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Soracağınız sorular falan varsa. Zafer Koç, yanlış bilmiyorsam.
Zafer Koç.
Aynen. Abi sen e, öncelikle bu motor e, sen, sende nasıl bir his bırakıyor kullanan biri olarak? Çünkü Türkiye'de kullanan sayılı insanlardan birisin. Yani bunu kullanmak nasıl bir his? Hani arabaların Bugatti Veyron'u desem o bile aşağı kalıyor. Çünkü hani araba kullanan bir insanın Bugatti Veyron desen bu daha üst segment oluyor motorlarda. Çünkü benim bildiğim daha hızlısı var mı bilmiyorum da dünyanın gelmiş geçmiş en hızlı motosikleti.
Şu an şu an üretilmedi. Ee, onu belirteyim. Zaten e, H iki'yi bilenler de şu an dünyanın en hızlısı. Ee, şu an zirve olduğunu belirteyim.
Evet.
Ee, bir de şunu belirteyim. Enes kardeşimiz beni e, yolda gördüğünde elektrikli bisiklete bindiği için, iki tekere gönül verdiği için e, ben ondan dolayı bu e,
<laughs> Rica kırmadım.
aynen ricayı kırmadım. Normal sıradan bir e, araçla, arabayla e, bu şekilde yanaşmış olsa emin olun hiç kesinlikle
Camdan çık uzak dur der böyle bir.
yani aynen aynen.
<laughs> İkine kardeşim.
Çünkü benim için e, iki teker iki tekerdir. Yani büyüğü küçüğü yoktur.
Evet.
E, önemli olan e, nokta bu.
Evet. Aynen öyle. Yani bir dayanışma var. Yani şimdi bir de bu motor öyle bir motor ki arkadaşlar. Şu an gördüğünüz şu iki tekerin üzerinde abartısız söylüyorum. Lüks bir ev, sıfır bir ev yatıyor.
Evet.
Ortalama fiyatları sahibinden bakıyordum ben böyle arada bir, tabii ki alabileceğimizden değil ama heves ettiğimizden. üç yüz dört yüz bin lira, hatta beş yüz bin liraya bile koyan var. Zaten birkaç tane var. Hani
Evet, H iki'nin piyasası belli değil. Çünkü niye belli değil? Çünkü yok. Mesela cebinde bir trilyonun var ama almaya e, çalışsan arayıp bula-, bulamayacağım bir motor yani.
sayılı. Evet.
Çünkü olanlar da zaten e, satma taraftarı değil.
Evet.
Çünkü bu parayı herkes kolay kolay vermez. Verdiği zaman da yani sevdiği için vermiştir insan.
Evet.
E, yani o şekilde aynen.
O paraya bakmıyor.
Zaten Türkiye'de de sınırlı bildiğim kadarıyla. E, ondan dolayı cebinde dediğim gibi bir trilyon da olsa arayıp bulamayacağım bir motor.
Ben bu arada sen konuşuyorsun ama gözümü motordan alamıyorum yani.
Evet.
Öyle bir şey tasarlamışlar ki birazdan yakından da çekim yapacağız. Yani tamamen her şey özene bözene yapılmış. Yani hiçbir detayı hani böyle bir motosiklet olsun diye yapılmamış. Yani her bir detayı ayrı bir düşünülmüş.
Evet.
Özellikle şurası Örümcek Adam iki filmini izleyen varsa hani e, Robot Cin var ya arkadaşlar, ona çok benzettim ben. Siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında? Araştırdığım kadarıyla zaten Zafer abi de ekler şimdi. E, bu motorla ilgili bildiğim ilk turbolu motor. Yani
Aynen. Aynen. Şu an e, fabrikasyon turbolu ilk motoru. Yani fabrikasyon dediğim fabrikadan çıktığında ilk defa bu e, motorda turbo olayını, e, turbonun da hatta gelişmiş modeli, e, süper şarj olayını e, yapmışlar bu motorda.
evet. Kawasaki'nin hatta jet motoru bölümünde çalışan mühendisleri tarafından üretilmiş.
E, evet, aynen.
Ee, ve öyle korkunç bir güç var ki bu motorun altında arkadaşlar. Ee, şimdi bu motoru bindin, araba gibi böyle gaza bastın, sürdün, olayı yok. Bu motoru süreceksen usta şoförler, daha doğrusu pardon, usta e, motorcular bile kolay kolay kullanamıyor.
Evet, aynen.
Hani bir hatta altın elbiseli adamın e, videosunda da var aynı şekilde, o dahi mesela yüzlerce belki yıllarca e, motor sürmüş bir insan dahi bu motoru kullanamıyor.
Evet.
Çok aşırı derecede e, motor bilgisine sahip, acayip böyle bir yeteneğiniz olması lazım. Çünkü altınızdaki güç insani bir güç değil.
Evet, aynen. Ee, çok aşırı bir güçlü olduğu için zaten şehir içinde e, hiç tavsiye edilmez yani motora binmek.
Evet.
E, kaldı ki yani bunun altındaki C C'ler de altı yüzlük olsun. Yani onlar da e, sıkıntılı yani şehir içinde kimse zaten kolay kolay binmez.
Evet.
Ha, Türkiye şartlarında e, pist olanağı sınırlı. Herkes e, bir anda gidemiyor piste, giremiyor. İstanbul Park mesela bize çok uzak.
Evet.
E, yani yakınlarda olmuş olsa e, zaten senede toplasan, e, bir senede toplasan bir ay binemiyoruz bu motora.
İç Anadolu'da.
Yani e, yani evet aynen.
Nasıl bir aşk artık siz hayal edin. Yani ulaşılmaz bir şey için yüzlerce bin lira vermek.
Yani mantık işi değil yani.
Evet. Sevgi işi, gönülden.
Aynen bu e, dediğimiz gibi bu işe gönül vermiş insanlar e, parasına kıyabilir.
Evet.
E, yani bilmeyen, e, motordan hiç anlamayan bir insana ben bu motoru yirmi milyara aldım desen, bu motora iki tekere yirmi milyar mı verdin, hiç akıl mı var diye e, söylerler yani.
Ama kaç? yirmi milyar yani.
Evet.
Şimdi bir de e, bu normal, hani sen dedin ya altı yüzlük falan. Yani sadece altı yüzlük değil. Bu normalde binlik bir motor ama binlik bir motor olarak bile kıyaslanmaması gerekiyor.
Evet.
Yani binlik olup sürülebilen birçok motor var.
Turbo, evet.
Ama bu hepsinden daha farklı. Yani e, bu bunun içindeki motoru belki abartıyorsunuz dersiniz ama kırk tekerlekli bir tıra taksanız çok rahat bir şekilde, çok seri bir şekilde çekecek güçte bir motor koymuşlar. Hani inanması insana gerçekten güç geliyor. E, torku olsun, beygir olsun, bu ne, bu şeyde nasıl söyleyemedim, toparlayamadım. Hani bu yükü kaldırabilecek güçte arkadaşlar. E, şimdi yakından isterseniz bir hem e, çekmeye devam edelim, hem de etrafında gördüğümüz işte parçaları, işte nasıl yapıldığını falan e, aklımıza geldiğince anlatalım.
Bir de e, dipnot yapayım. Ben de e, H iki alana kadar mesela e, çok güçlü olduğunu, çok böyle abartılı bir e, güçlü olduğunu herkes söylüyordu. E, tanıtımlarında şeyde olsun.
Evet.
Bana çok abartılıyor, e, abartı geliyordu.
Geliyordu.
Ta ki binip e, gaz açana kadar e, emin olun. Yani dedim ki az bile söylemişler yani. Az bile söylemişler diye bunu da ekledim yani.
Evet.
Çünkü e, dedikleri gibi bir anda e, sıçrıyor yani motoru. Hatta bir abinin e, bir tanıtımda bir video e, lafı var.
Da
dört dört silindirli iki zamanlı motor gibi yapmışlar dedi. Ben ona çok hak verdim. Çünkü bir anda bu kadar bir güç e, patlaması olmaz yani.
Evet.
Onu ancak e, tecrübe etmek lazım. Yani kelimelerle ifade edilmez yani bu.
Tabii. Yani hissini, hissini yaşamak lazım.
Evet, aynen.
Hatta videoda çekemedim. Ee, ben abiden rica ettikten sonra kırmızı ışıktan sonra böyle hafif ileri gitmeye çalıştı. Gazı böyle hafiften yani eline dokundu. Motor direkt zaten böyle kontrolünü kaybedecekmiş gibi böyle ön böyle ön lastik hemen havaya kalkmaya başlıyor. Artık yani altındaki güç hani bir aslanın üstüne binmişsiniz gibi düşünün bunu. Hani e, azgın bir aslan ve bunu kontrol edemiyorsunuz. Onun gibi tahmin edin. Yani e, ve anlatamıyorum ya, daha fazla anlatamıyorum. Yani zaten yanından geçerken o çıkarttığı sesteki mutluluk insanı böyle hani böyle basıyor gaza, içime mutluluk hormonu geliyor falan. Yani şimdi tekrardan dediğim gibi arkadaşlar yakına bir geçelim.
Ve rahmetli e, altın elbiseli adamın Barkın'ın dediği gibi şimdiye kadar bindiğiniz bütün motorları bir kenara it, itin demişti bir tanıtımında.
Evet. Unutun.
Gerçekten çok haklı. E, gerçekten ben şu yaşıma kadar, yani H ikiye gelene kadar kaç basamak e, atladım, kaç basamak çıktım e, sayısını bilmiyorum.
Evet.
E, bindiğim motorun e, sayısını da bilmiyorum. E, ama buna gelene kadar gerçekten Barkın'a çok e, rahmetli hak veriyorum. Şimdiye kadar bindiğim bütün motorları hepsini bir kenara itiyorum. Bu ayrı. Yani karşısı, bütün motorların karşısına geçip ders verecek bir motor.
Evet.
Şu an yani şimdilik diyorum, yani bu konuşmamız şimdilik. Ha, ilerleyen zamanda teknolojiler ne üretir? Ee, Kawasaki bunun üzerine ne kor veya başka bir marka bunun üzerine çıkabilir mi? Tartışılır.
Bence çünkü zirveye ulaşmış. Çünkü bunu bile kontrolü hani zor.
Evet.
Yani bunu mesela Kenan Sofuoğlu gibi e, usta pilotlar kullanabiliyor sadece.
Aynen aynen.
Yani e, belki Zafer abi bile yani o kadar iyi.
Ya ben şu an e, tam e, yaklaşık iki ay oldu motor alalı. E, tam motorla tanışma aşamasındayız şu an.
Evet.
E, çünkü Kırıkkale'de e, yollarda e, sıkıntılı. Büyük bir otobanımız yok. E, nasip olursa bir Ankara'ya gittiğimde belki de e, Enes kardeşimle tekrar bir kontak kurarak o şekilde de bir şey yapabiliriz yani.
İnşallah. Bu, bu arada Kenan Sofuoğlu'nun e, F on altıyı geçti kalkışta tabii ki, yani bunu <laughs> abart üç bin kilometre ses hızını ikiye katlayan bir araçla yarıştırmıyoruz tabii ki, ama kalkışta F on altıyı geçtiği ve dört yüz kilometre hız dünya rekorunu kırdığı motosiklette bu motosiklet arkadaşlar.
Çünkü evet. Evet, aynen.
Hani e, detaylarına daha sonra da bakarsınız. Biz yakından artık inceleyelim motoru. Şu güzelliği bir de yakından görün isterim.
Arkadaşlar yakın çekimde bu güzelliği tekrardan size gösterme fırsatı sunuyorum. Şimdi bu ilk ambleminden başlayalım. Amblemi bu Kawasaki Ninja'larda mı vardı sadece, H iki'lerde mi vardı?
Sadece H iki'de var.
Sadece H iki özel üretilmiş yani
Kawasaki e, ağır sanayide kullandığı, ya, ürettiği e, ürünlere koyduğu bir amblem.
amblem. Savaş sanayi.
Sadece mo aynen aynen büyük e, savaş sanayide. E, sadece motosiklette, sadece motosiklette bu H iki'de kullandığı bir amblem.
Aynı zamanda amblem. Aynen. Motosikletlerde sadece H iki'ye koymuş çünkü
Özel olduğu için yani.
bu zaten motoru üretirken e, sadece ağır sanayide kullandığı mühendisleri toplayıp ben işte şöyle güçte bir motor istiyorum işte deyip işte bu jet yapan mühendislere işte turbosunu, süperşarj özelliğini e, koyduruyor.
Evet. Aynen. Aynen, aynen.
İşte şasisi mesela, özellikle arkadaşlar şasisi, motor o kadar dolu ki motorun şasisini koyacak yer bulamayıp tüp şasi, şu gördüğünüz yeşil
Evet. İlk defa boru şaseyi e, bu motorda kullanmış. Normalde e, Ducati bilenler bilir. Sadece boru şaseyi Ducati, aynen onlar kullanıyordu.
İtalyan motoru galiba.
E, Kawasaki yani hatta Japon e, motosiklet dünyasında ilk defa bu motorda kullanıldı Japonların içinde.
Evet. Bu arada boyası tabii ki şurada gördüğünüz parlayan yanar dönerli boyası. Bu da ayrı mühendisler tarafından.
Evet.
Yani bu bile, yani şu boyası için bile oturup hani ben kardeşim ben motor yapacağım, şöyle rastgele bir boya sıkayım, sprey sıkayım, geçeyim denmemiş.
Aynen.
Boyası için bile hani bir aralar laf vardı ya, Mercedes'in kapı, kapı sayısı sesi için bile dört tane mühendis çalışıyor. Onun gibi düşünün arkadaşlar. Şu sırf boya için bile mühendisler bir araya gelip özel bir tasarım yapmışlar. Yani boya öyle bir şey ki hani sanki böyle hiç kırılmayacak, bükülmeyecek, korkunç güçte bir çelik hissiyatı veriyor. Yani boya
Aynı zamanda gece e, kahverengi, koyu kahverengi oluyor.
öyle mi? Renk değiştiriyor aynı zamanda, öyle mi?
Evet. Evet, aynen, evet. Gece
Şimdi özel güzel bir kadranı var. Şöyle baktığınız zaman başta size basit gibi geliyor ama bir çeviriyorum bir tık. Kadranın da baştan aşağı arkadaşlar bütün her özelliği gösteriyor. Yani şimdi motorun sıcaklığından tutun işte bütün arıza lambaları, A B S'si vesaire hepsi gösteriyor. Şurada direksiyon amortisörü var arkadaşlar. Bu neden? Şimdi motorun dediğimiz gibi kontrolü kolay değil.
evet.
Şimdi en ufak bir hızda motor kontrolü kaybettiği için,
Tekere gelebilir kendiliğinden.
aynen hemen ön kalktığı için tekrar indiğinde böyle bir sarsma olmasın, üzerindeki pilotu düşürmesin diye böyle bir e, teknoloji düşünmüşler arkadaşlar.
Çırpma, evet, çırpma olmasın diye. Evet.
Koltuk kısmına geçelim. Buna böyle iki kişi bineceğim. Şuraya e, bir kişi otursun. Şöyle bir tasarım yok arkadaşlar. Buna bir tek kişi bineceksin. Şu da sırf bakın. Bir kişi oturdu buraya. Korkunç bir hız bastı. Tekrar motor buradan atmasın diye şöyle bir koltuk tasarlamışlar. Yani ayıptır söylemesi. Hmm, Totosu diyelim. Totosu şuraya otursun. Buradan dışarı çıkmasın diye özel tasarlanmış. Yani gerçekten her şeyini ayrı ayrı düşünmüşler arkadaşlar. Çok özen verilerek e, üretilmiş bir e, motosiklet olmuş. Onun dışında arkadaşlar fren ve amortisörleri bile özel olarak tasarlanmış. Brembo'nun disk frenleri var bakın. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda A B S de var tabii ki. Bakın amortisörler falan arkadaşlar. Korkunç derecede. Ya ben de zaten şurada da Supercharge'ın yani turbo tarzı bir şey e, simgesi var. Motor zaten arkadaşlar yani anlatılmaz yani. Bilenler zaten, bakanlar, bu videoya bakanlar birçoğu motordan nelerden bahsettiğimi az çok anlıyordur. Yani benim hislerimi anlıyordur şu an. Dediğim gibi arkadaşlar Zafer abiye çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Bir selam ver abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Her zaman e, yani dediğim gibi iki tekere binmeseydin yani senin en büyük artın iki tekerle e, bana selam vermen oldu.
Destekleri. Evet.
Yani çünkü e, iki teker aşkı bisiklette de aynıdır, motorda da aynıdır yani. Değişmez.
Plakanın sıkıntısı var mı görünmesinde?
Nasıl yok?
Tamam. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.